Benim prensesimle prensim yine banyo yaptı. Bakın bakın. Bakın şeker istiyor musunuz? Çayınıza şeker gönderelim mi? İster misiniz? Burada iki tane şeker var. Maşallah bunlara ya. Bunlar tertemiz oldu benim oğlumla prenses kızım. Çayınıza şeker ister misiniz? Bakın bakın şu lokmalara bakın bakın maşallah ya Rabbim maşallah. Benim kızıma bakın bakın ikisi beraber daha zevkli bir şekilde yıkandılar çok şükür Allah'ıma. Benim kızım çok küçük olduğu için yoğun keratin döküyor çünkü bu tür. Ee, onu da banyoya alıştırmaya çalışıyorum. Oğlum zaten alışkın. İkisi birlikte yıkanınca daha çok zevk aldılar. Bu havluyu böyle koparıp atar Badem hep. Ama yapma anneciğim yapma. Bak annem sen. Bak annem sen bebeğimiz de öğrensin yıkanmayı. Benim güzel kızım. Şimdi kurutalım babası bunları biz. Bu şekerpareleri. Bakın alın size çayınıza şeker. Gönderelim mi? Atmak istiyor musunuz çayınıza bunları? Bakın ikisi bir yakalayamadık eşimle. Ee, ama size öyle e, videolarda inşallah yakalayıp göndeririz. O kadar zevk alarak yıkandılar ki ikisi beraber. Çok zevk aldılar ikisi birlikte olunca. Benim prensim zaten alışkın. Tatlı oğlum, güzel kızım benim, kurabiyem benim, maşallah, subhanallah. O havluları ama aa, badem kaçıyor eyvah. Anneciğim kurutmadan olmaz. Kurutmadan olmaz prensim olmaz. Babası hadi biz bunları kurutalım.
Hadi bakalım.
Hadi kaçacak yoksa benim prensim.
Evet.